Herkese arkadaşlar, ben Kuzey, bugün sizlerle birlikte bir Clash Royale videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar, Clash Royale'de direkt maça girdim. Çünkü öyle gerek duydum ben. Neden diyorsan, neden öyle gerek duydun diyorsanız, aslında ben gerek duymadım. Clash of Clans'ta bana şey gelmişti, özel savaş falan gelmişti, öyle bir şey vardı işte. Bilmiyorum neden bir şey vardı. Arkadaşlar yani size de tavsiye ederim bu oyunu, güzel bir oyun. Evet. Kendisi güzel biliriz kendisini. Supercell yapımıdır kendisi. Supercell. Neyse, buradan da sponsor oluyoruz ha. Sonra telif yemeyek. İnşallah da yemeyiz daha. Hiç yiyesim yok biliyor musun? Şenur teyze hashtag. Lan oğlum, ben bunlara bir ok atayım. Hoppa. Lan ne işe yaradı ki şimdi bu ya? Ya direkt krala dalmak nedir abi ya? Abicim ben bunların hepsini bu orduyla yeneyim mi lan? O hep herkes şey oldu. Oho! Abo bizim kralımızın canı çok düşük. Biz hemen iki kat iksir. O Allah ne verdiyse basacağım. O T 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 O Düşün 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 düşün. Düş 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 düş. Oba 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 T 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 T. Oğlum bu ne ya? <laughs> Kafayı yiyen YouTuber maçı kazandı. Hashtag YouTubers. YouTuber'lar bir maçı kazanmak isteyince. <laughs> Arkadaşlar çok çekişmeli, benim yeneceğim bir maç. Du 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 du. Arkadaşlar Supercell'e bağlanarak bunu alabilirsiniz. Supercell'e nasıl bağlanacağını ayrı bir videoda şey yapacağım. Şimdi de bana bir hangisi daha güzel ya?
O piti piti kareme. Bir kedi varmış, 100'e kadar sayarmış, sıfırını atmış kalmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet. Şimdi bunları da yükseltek biz bir. Arkadaşlar bu goblinler çok fena. Fena fena yani. Fena fena. Dünyanın en saçma kelimesi fena fena. Adamı yok eder bu. Goblin fıçısı ne yapıyor? Dur bir bilgi alak. He, uçan goblin. Öyle. Güzelmiş. O zaman ben goblinleri envanterden çıkarım mı? Yok, çıkarmayayım arkadaşlar. Goblinler envanterde olmazsa kötü olur. Aa, param yok lan. Param kalmamış. Şimdi kimin iki? Oo, güçlüymüş lan bu avcı. Şu ikisini de çıkarasım var ya, var ya. Bu çıksaydı daha çok sevinirdim. Harbiden. Çok sevinirdim. Sevinirdik. Çok iyi. Ki, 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 ki. Unuttum. Bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar şuna bakar mısınız ya? Dur dur. Ne kadar tatlı bir yaratık. Bakar mısınız şuna? Kafasında da krebi kalmış. Şurada da elinde bilmem neyi var. Hayır. Aman. Bu bana. Ama güzel bir karakter biliyor musunuz? Mini Pekka'yı severik. Ne varmış burada bana? Hiçbir şey. Ne oldu bir şey? Ne oldu bir şey? Ne oldu bir şey? No. Şu silahşörün yerine kullanalım. Kullanak kullanak. Şu silahşörün yerine kullanak.
Ne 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 ne. Ay. İlla bir şeyin yerine koymam lazım mı bunu? Yani istemiyorsan koymayayım. Ne gerek var ki? Ya bundan çıkar bence. Bundan umut kesilmez. Bir de bekleyin arkadaşlar. 7 saatte o değil mi? 7 saatte. Tamam. Oy. Arkadaşlar bu maçı kazanırsak tamamdır. Bir şey yapacağız. Savaş. Böyle yaparsan da işte bunlar da şey tecrübe hep. Hmm. Hmm. Aa! Bam. Bam. Hayır ya, goblinleri oraya koydum. Ya üf, yıkacaklar kuleyi, yıkacaklar kuleyi. Hayır, no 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 no. Aa, pf. Düştük. Tamam. Bir kodumla ölürsün işte. Hoppa. Tek şıkla öldük. Hop bak. Bak işte bunu böyle kodum mu? Aa! Tamam. Tamam. Stres oldum arkadaşlar. Bir dakika. Çok stres oldum hem de. Hem de ne stres oldum, ne stres oldum. Bang. Ho ho. Ho. Ya. Ho ho. Elin götün bir dursun bir ya. Hop. Hayır hayır hayır. Üf. Hep sinir oluyorum işte böyle ya. Şu avcının olduğu haritama gireceğim ben diğer maçımda. Öyle yapacağım biliyor musun? Lan.
Yine yaparık. Yine. Hop bam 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 bam. Hepsi bir tane vursun. Ya. Olmadı. İki kat iksir. Dı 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 dı. Dı dı. Hop. Hop. Hopa. Hani nerede ya? Yok ya. Hop hadi hadi git. Lan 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 yapmasana lan, yendik onu ya. Yine az da olsa zarar veriyor bunlar, biliyor musun? En sevdiğim yeri o işte. Hop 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 hop. Oha, iki tane dev koydu lan oraya. 4, 3, 2, 1. Hayır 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 hayır. No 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 no. No. Ben mi kazandım? Yes, ben kazandım. Ama ya oğlum şuradakini almam lazımdı ya. Şurada da bir tane olsaydı keşke ya. Şunu şuraya. Şurada keşke olsaydı ya. Ama bana da amma şey geliyor ya. Kademe açılmış. Kademe açılmış ya. Taş, goblin, daş, şak. Ben de domuz binicisi mi vardı lan? Ben unutmuştum. Aa, bende domuz binicisi varmış. Haberim yok. Şimdi mini Pekka'mızı yükseltiyoruz. Dın dın. Sandık bölmeleri dolu arkadaşlar. Ne yapacağız? 2 gün mü var? Bu 7 saatte mi açılıyor? Neyse arkadaşlar, bu videomuz da burada sonlansın. Güzel video oldu yani. Alttan yani dur göstereyim. Alttan şöyle abone olmayı, şöyle şuradan beğenmeyi, şuradan bildirimleri açmayı unutmayın. Mutlulukla kalın, sağlıkla kalın. Görüşürüz. Bye bye. Bye bye. Bye.